İsa kendisiyle birlikte yolculuk etmeleri ve ondan öğrenmeleri için yanına on iki adam seçti. Aynı zamanda İsa'yı izleyen çok sayıda kadın da vardı. Onlar İsa ve onun öğrencilerini onlara yiyecek ve para vererek desteklediler. Ona iman edenler için İsa'nın çağrısı basitti. Beni izleyin. Ama onun çağrısı aynı zamanda bir bedele de mal oluyordu. Annesini ya da babasını beni sevdiğinden çok seven bana layık değildir. Oğlunu ya da kızını beni sevdiğinden çok seven bana layık değildir. Onun öğrencilerinin birkaçı balıkçı olduğu için İsa günlerini sık sık Celile Gölü'nün kıyısında geçirdi. Yakınlardaki ve uzaklardaki insanlar onun yanına geldiler. İsa göl kıyısında halka yine öğretmeye başladı. Çevresinde çok büyük bir kalabalık toplandı. Bu yüzden İsa göldeki bir tekneye binip oturdu. Bütün kalabalık göl kıyısında duruyordu. İsa o gün verdiği öğretişi bitirdikten sonra öğrencilerine karşı yakaya geçelim dedi. İsa zaten teknenin içindeydi. Böylece kalabalığı arkalarında bırakarak yola çıktılar. Bu sırada büyük bir fırtına koptu. Dalgalar tekneye öyle bir bindirdi ki, tekne neredeyse suyla dolmuştu. İsa teknenin kıç tarafında bir yastığa yaslanmış uyuyordu. Öğrenciler onu uyandırıp, "Öğretmenimiz öleceğiz, hiç aldırmıyor musun?" dediler. İsa kalkıp rüzgarı azarladı, göle, "Sus! Sakin ol!" dedi. Rüzgar dindi, ortalık süt liman oldu. İsa öğrencilerine, "Neden korkuyorsunuz? Hala imanınız yok mu?" dedi. Onlarsa büyük bir korku içinde birbirlerine, "Bu adam kim ki? Rüzgar da göl de onun sözünü dinliyor" dediler. Bu adam kimdir? Davut peygamber daha bin yıl öncesinden bu sorunun yanıtını vermişti. Sarhoş gibi sallanıp sendelediler. Ustalıkları işe yaramadı. O zaman sıkıntı içinde Rab'be yakardılar. Rab kurtardı onları dertlerinden. Fırtınayı limanlığa çevirdi, yatıştı dalgalar. Sadece konuşarak rüzgarı ve dalgaları kim dindirebilir ve yatıştırabilir? Onları yaratmış olan aynı sesin sahibi.